İlyas ya, e sen bana ne söyleyecektin?
Ne söyleyecektim ben sana?
Doktor öyle söyledi. Dedi işte İlyas Bey ayılınca anlatır size dedi.
Ne dedi doktor ayılınca ne söylemişim ki ben, ne, ne anlatacakmışım yani? Şimdi bilinç de kapalıydı ya tabii ben. Bilmiyorum ki ne söylemişim.
Peki.
Hayır yani ne anlattı sana doktor, ne dedi ki de ben sana ne anlatacakmışım, ne söyleyecekmişim sana ben anlamadım.
Doktor işte hani bilmiyorum artık sen ne söylediysen doktora.
Yok ben ne diyeyim, bir şey demedim onu da hatırla. Hani sana bir şey mi dedi? Hani bunu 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 söyledi gibi bir şeyden mi söyledi? Öyle bir şey mi söyledi? Ben tam anla şimdi bir şey de saklıyormuşsun gibi de konuşuyorsun ya, o yüzden de böyle bir anlamadım ben. Ne dedi sana, bir şey mi dedi ki sana, anlamadım.
İlyas bir dakika sakin olur musun? Ya bir şey demedi adamcağız. Sadece dedi ki İlyas Bey ayılınca size anlatır dedi. Ya o bu kadar, hepsi bu.
Hepsi bu yani.
Evet hepsi bu.
Hani sen şimdi şey yapınca öyle bir şey bu bu bu, bu falan gibi bir şey söylemiş gibi oldu. Onu anlamadım ben. O, o yüzden ne söyledim acaba ya?
Sen ne söyledin bu adama?
İşte onu diyorum ben, ne söyledim bu adama?